Bir, ovalara yerleşmeyeceğiz. Ovalar ziraat için. Bunun dini kaynaklarda karşılığı da var, jeolojik kaynaklarda karşılığı var. Ovalara yerleşmeyeceğiz. Madde bir. Dağlara, yamaçlara çıkacağız. Niye? Kitab-ı İlahi'de de, hitab-ı İlahi'de de bize beyan buyurulan hususlarda dağlar arza çakılan çivilerdir. Mealen söylüyorum. İkincisi, hafif bina yapacağız. Bunun için de ahşabı çeliği kullanacağız. Betonarmeyi mümkün mertebe sarf nazar edeceğiz. Az katlı bina yapacağız. Yayılacağız. Yayıldığımız zaman tabiatla ilişkiyi koparmamış olacağız. Yayıldığımız zaman sema ile ilişkiyi koparmamış olacağız. Yayıldığımız zaman tuluğu ve grubu seyredeceğiz. Efendim, romantizme mi kaydın diye sorabilirsin. Evet, romantizme kaydım. Çünkü yaratılmış kainatı görmek, tuluğu ve grubu temaşa etmek bize manevi bir haz verir. Ama modern estetik bunlardan haz etmez. Ufkun resmini yapan ressamı seçer. Ben de diyorum ki kul ressamı seçme. O hadisenin esas vaazlığını seç.